En eski bunlar kaldı şimdi.
Amasya Gümüşhacıköy Maden Köyü'ndeyiz. Karşımızda eski muhtarlarımızdan biri var.
Şerif, Şerif, Şerif İşnaz.
Amca isim soy isim. Şerif İşnaz.
İşnaz.
Kaç doğumlusun muhtarım?
bin dokuz yüz otuz.
otuz. Anne adı baba adı.
Babamın adı Hasan, anamın adı Fatma.
Fatma. İkisi de memleketten gelme değil mi?
İkisi de Rumeli'den gelme. Selanik'ten.
Nereden gelme? Sarışaban hangi köyünden?
Sarıçapan, Baraklı'da.
Baraklı köyünden.
Evet.
Şimdi muhtarım, hangi dönemlerde muhtarlık yaptınız? Hangi yıllarda?
Ben altmıştan seksene kadar muhtarlık yaptım. İki seferde inkılap geçirdim.
Ye- Evet. İki darbe yaşadın.
İki darbe yaşadım.
<laughs> Ee,
Gel muhtar, git muhtar, getir silahı.
anladım.
Kimde silah var, getir.
Evet. Şimdi tabii tabii.
Darbe ya, darbe işte, biliyorsun.
Ee, şimdi köy kaç hane?
Şimdi köyümüz üç hane.
Şey, üç mahalle değil mi?
Üç mahalle sadece.
Mahalle isimleri hangileri?
En büyük mahalle bizim de Yeni Cami Mahallesi.
Yeni Cami Mahallesi.
Yeni Cami Mahallesi.
Diğer mahallelerin isimlerini?
Diğer mahallesi Tekke Mahallesi.
Evet.
Bir de Ağca Dede Mahallesi.
Ağca Dede.
Ağca Dede.
Üçü de Maden köyünün mahallesi.
Aynı yani.
Bu Gümüş'le birlikte nahiye miydi burası?
A, e, evvelden nahiyeymiş.
Nahiye.
Evvelden daha evvel kazaymış da sonra atlatmışlar Hacıköy'e.
Hmm, anladım.
Nüfus azalınca Hacıköy'e vermişler.
E, bu Gümüş dediğimiz yer Osmanlı döneminde önemli gümüş madeni yatakları varmış.
Medresesi var, şeyinin, darphanesi var.
Evet.
Gümüşte darphane varmış.
Aha.
Hala şey medrese var.
Evet. E, yani Gümüş'te e, ayrı bir köy burası. Maden köyü.
Şu maden değil, şimdi ayrı diye bir şey yok.
Aha.
Altı mahalleden ibaret.
Evet. Büyükleriniz memleketten bahseder miydi muhtarım?
Ediyorlar, ora burayla çok farklıymış. Kış dönemleri orada çok rahat geçermiş. Böyle acayip soğuk yokmuş, kuru soğuk.
Evet.
Dediğimiz kuru soğuk. Ora burada daha ılımanmış yani.
Evet. Orada da tütün tarımı varmıştı mı?
Varmış ama onlar e, böyle arkasını çıkarmıyormuş.
Ha.
Kendi çapında. Şimdi herif amelelerini çıkarıyor, köyden getiriyor, kentten getiriyor.
Aynen. Muhtarım peki e, hangi köylerden gelenler var buraya? Sarışaban'ın Baraklı'dan var.
Barak'tan var, e, Selani şeyden var, Sarışaban'dan var. E, bir köy daha var diye ya.
Sizin lakabınız ne muhtarım? Sülale isminiz, lakabınız?
Karasali sülalesi.
Karasali sülalesi.
Aklınıza gelen bir şeyler var mı muhtarım büyüklerinizden dinlediğiniz?
Var ama şu an toplayamıyor ya. Yaşlandık.
Gemiyle gelmişler Samsun'a.
Samsun'dan.
Akrabalardan Tekkeköy'de falan kalan olmuş mu?
Tamam. Teyzem var orada.
Neresinde? Kızıloğlak'ta mı?
Yok tek şeyde.
Hasköy'de.
Ha, Aşköy'de.
Papasköy'de.
Papasköy'de. Eskiden anamın teyzesi.
Kim onlar? İsmi ne teyzenizin?
Ee, Rifat Alta şey Rifat Hasanlar diyorlar.
Rıfat Hasanlar.
Rifat Hasanlar diyorlar. Çok değerli bir insandı. Zengindi de.
Zengindi değil mi? Bu köye önce Boşnaklar gelmiş. Daha sonra mübadele.
Boşnaklar bizden evvel şöyle gelmiş. Onlar Amasya'da böyle şey, biliyorsun bu alış şeyler, atlamalar.
Hı hı.
Boşnaklar Amasya'da üç sene kalmışlar.
Evet.
Ondan sonra buraya gelmişler. Onlar bizden daha bir üç sene evvel daha gelmişler buraya.
Ee, bir de bu köyde çeşme de çokmuştu herhalde.
Boşnak. Neyi?
Çeşme, Rumlardan kalma çeşme falan.
Olmaz oğlum, kıyamet gibi çeşme var. Daha Rumlarda kalma şurada.
Evet. otuz kırk çeşmeden bahsediyle.
Tabii. Hepsi de iptal oldu. Terkoslar geldi.
Evet.
Ben çok çeşmeler yaptırdım ama şimdiki muhtarlar bakmıyorlar. Maaş alıyorlar, yiyorlar.
Değil mi? <laughs>
Bizim zamanında maaş yoktu.
Evet.
Cepten çıkıyordu. Ormancı geliyordu, bankacılar geliyordu. Ama şimdikiler alıyor parayı.
Aynen. Ee, Rumlardan kalma ev var mı muhtarım burada?
Var öte mahallede var bunlarda kalma.
Hmm. Bu kapı kaç yaşında muhtarım?
Hangisi?
Kapı.
Bu pek yaşlı değil. Bunu ben Hacıköy'den aldım ya.
Ha.
Burası şey sonradan yapıldı.
Elden düşme.
Sonra.
Aa, şu kapı daha eski.
Şuradaki.
Ya bu da yeni yapma.
Porta. <laughs>
Şura porta. Şu daha eski Rumlardan kalma.
Annenle babanın fotoğrafı var mı?
Var ama ufak onlar kim bilir. Ufak.
Olsun be, onları çekeyim ben, olur mu?
Yok ki onlar ki Hacıköy'deki kız da onlara ben bakmıyorum.
O şey bilmez ki, şey yapmaz.
Ha, evde yok yani fotoğraf.
Yok. Ha, hanımım var.
Vardır ve televizyon üstünde asılık vardı sanki.
Hanımım var da babamın anamı yok.
Ha.
O zaman fotoğrafçı nerede ya?
Yok. Ha. Ee, o kapı Rumlardan kalma mı?
Şu soldaki Rumlardan kalma.
O porta yani giriş.
Porta.
Vay be. Amca kaç kardeşim var?
Üç oğlan, üç kız.
Bir de onların isimlerini alalım amca.
Bakayım dört oğlan herhalde. En büyük abi Bilal. Ondan sonra ablam Doktor Mümin var Hacıköy'de, onun anası. Duydun mu Doktor Mümin'i? Uzman doktor.
He tamam evet.
O ben ablamın oğlu.
Hmm, doğrudur evet.
Şimdi en büyük abim Bilal. Onun ufağı Huriye.
Onun ufağı ben. Benim ufağım Hatice. Hatice'nin ufağı Semiha. Semiha'nın ufağı Emir, Ömer. Başka da yok.
Kardeşlerinden memlekette doğan var mı?
Yok.
Yok, hepsi burada doğmuş.
Hepsi, hepsi burada doğmuş. Roma'da gelenler vardı ama onlar öldü.
Anladım. Tabii. Amcam ağzına sağlık.
Daha size, siz de Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.
Allah.